2021 yılında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş'ın eşi Merve Tektaş eşinin vefatından sonra kendini eve kapatmış ve 2,5 yıl boyunca ortalarda görünmemişti. Şimdilerde sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekmeyi başaran Merve Tektaş, Alişan'ın gelini olarak anılmak istemiyorum sözleriyle de çok konuşulmuştu. Merve Tektaş 4+1 evinin kapılarını ilk kez açtı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ünlü türkücü Alişan'ın aynı zamanda menajeri olan kardeşi Selçuk Tektaş 2021 yılında koronavirüs nedeniyle hayata gözlerini yumdu. 41 yaşında hayattan kopan Selçuk Tektaş'ın ani ölümü ailesini yasa boğdu. Alişan ise kardeşinin vefatından sonra yengesine ve yeğenlerine sahip çıktı ve onları kendi ailesinden ayırmadı. Merve Tektaş ise eşinin ölümünün ardından kendisini eve kapattı ve neredeyse 2,5 yıl ortalarda görünmedi. Alişan'a ise yengesinin bu sözleri sorulduğunda ünlü isim Merve 2,5 yıl boyunca kendisini kapattı. Hep onunla konuştum. Ben hep başlarında olacağım ama bir yere kadar. Merve çocukların anneleri. Çocukları bir an önce annelerinin ayağa kalktığını görmek istiyor. Biraz uzun sürdü ama bir şeyler yapmaya başladı demişti. Şimdilerde moda tasarımı ve içerik üreticiliği ile geçimini sağlayan Merve Tektaş 4+1 evinin kapılarını ilk kez Evrim Akın'ın Ev Gezmesi programına açtı. Kızları Eyşan ve Ceylan ile birlikte doğayla iç içe bir yaşam süren Merve Tektaş'ın evini görenler hayran kaldı. Birçok ünlü ismin oturduğu bir sitede oturan Merve Tektaş'ın evinin önünde meyve bahçeleri bulunuyor. Gri ve krem tonların hakim olduğu evde ışıltılı avizeler dikkat çekiyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.